Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum. Kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Emel, 18 yaşındayım. Marmara Hukuk 1. sınıf öğrencisiyim. Geçen sene sınava girmiştim biliyorsunuz ki. TYT 20 netle başlayıp 83 netle sonlandırdım. AYT 11 netle başlayıp 53 netle sonlandırdım arkadaşlar. Bu videoları çekmemin sebebi sıfırdan temelden alan bir öğrencinin son 4 ayda kazanmış olması, hayallerine ulaşmış olması. Elbette bu derece birçoğunuza göre belki böyle yüksek gelmeyebilir. Hani ilk 500'e girmek gibi değil tabii ki. Ama benim bu videoları çekme amacım hayallerime kavuşmamdı. Yani ben bu sınavda 600 bine de girsem, 1 milyona da girsem yine bu videoları çekerdim. Bunun nedeni benim hayallerime kavuşmuş olmam, İnandığım yolda yürümüş olmam ve bunu tek başıma yapmış olmam. Ailemden de destek alarak tabii ki. Yani bu süreçte zaten en büyük destekçim benim ailemdi. Umarım sizin de gerçekten destekçi olan insanlar vardır hayatınızda. Bu süreçte zaten çok fazla olmuyor. Yani akranlarımızdan, hocalarımızdan çok fazla baskı yiyoruz. Ki ben de bunları yiyen bir öğrenciydim. Söylüyorum. Yani eşit ağırlığa geçtiğimde 2 net yapıyordum ben AYT matematikte. Hani o süreçte o kadar benimle dalga geçildi ki hani ne yapacaksın? Eşit ağırlıkta bile bir şey yapamazsın bu netle vesaire. Ama ben gerçekten cevabımı verdiğimi düşünüyorum onlara. Bu süreçte gerçekten sizi böyle kalan süreçte yetişmez, şunu yapamazsın, bunu yapamazsın, o kadar baskı olacak ki. Bakın olayın sınava kalan süreçte hiçbir alakası yok. Senin bu kalan süreçte ne kadar emek verdiğin, ne kadar çalıştığın ve bu derecede sabır gösterdiğin bir süreç olacak bu sınav. Bu sınav açıkçası zeka sınavı da değil. Yani senin zekanı gösteren bir sınav da değil. Bu yüzden bu yorumlara takılmadan ilerle. Kesinlikle yoluna bak diyorum. Ben yoluma baktım. Gerçekten inandığım yoldayım. Hayal ettiğim yerdeyim. Umarım sizler de yaparsınız. Ben zaten bu videoları gerçekten bir kişinin dahi olsa hayallerine ulaşması için yapıyorum. İmkanı olmayıp da hayal ettiği yerlere gelmek isteyen arkadaşlarımız için yapıyorum. Ki bu süreçte benim de yoktu açıkçası. Yani destek veren ailem dışında kimse yoktu. Şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlarımdan çok baskı yedim. Okul ortamında çok baskı yedim. Yani okula mesela ben denemelere 2-3 kez giderdim, öyle söyleyeyim. Bunun nedeni insanların benim netlerimi görmelerini istemiyordum. Hani düşük yaptığımda mesela böyle sürekli böyle arkadaşlarım tarafından alttan alttan imalı konuşmalar vesaire yaşamışsınızdır. Herkes yaşıyor bu süreçte. İnsanların böyle masum gösterilmesi, iyi gösterilmesine ben açıkçası çok fazla katlanamıyorum. Bu bilinç değil ama şöyle söyleyeyim. Yani insanların bu kadar iyi olduğu bir toplumsak eğer neden her şey böyle düzenli olması gerektiği gibi ilerlemiyor bu ülkede? Onu sormak istiyorum. Yani her şey sanki ülkede çok mükemmelmiş, insanlar çok iyiymiş, çok düşüncelilermiş gibi davranmayı bırakın bence. Benim söylemek istediğim bunlar. Şunu söylemek istiyorum. Yani bu süreçte çok baskı yiyoruz. O kadar baskı yiyoruz ki beynimize sürekli temeli olmayan bir öğrenci şunu yapamaz, bunu yapamaz, şu kadar süreçte bunu Başaramaz, beceremez, matematik çok zor, imkansız, kalan süreçte 40'ta 40 yapmak zor, kalan süreçte 30'un üstünü görmek çok zor, anca 10-15 görürsün. Neden insanları bu kalıplara soktuklarını size söyleyeyim arkadaşlar. Birilerinin bir şeyleri başarma ihtimali, birilerinin hayallerine, inançlarına ulaşma ihtimali, kendileri buradayken birilerinin buraya çıkma ihtimali onları o kadar korkutuyor ki. Siz onların korktuklarını yapın. Emin olun, bu toplumda bir şeyler düzelecekse eğer siz inandığınız yolda giderseniz düzelecek. Bu memleketin özellikle bakın deprem bölgesinde olduğumdan dolayı eksikliğini hissediyoruz. Mimarlara, mühendislere, doktorlara, öğretmenlere, hukukçulara, birçok mesleğe ihtiyacı var. Bu süreçte gerçekten elinizden geleni yapın. Yani sınav her şey değil sonuçta. İstersen seneye kazan, istersen öbür sene kazan, istersen 5-6 sene sonra kazan. Bunun hiçbir önemi yok. Size söylemek istediğim bunlardı. Bu konuşmayı dinlediyseniz teşekkür ederim. Videoma direkt geçmek istiyorum. Özür dilerim vaktinizden çaldığım için. Ama bunu yapmak zorunda hissettim kendimi. Çünkü bakın bu benim niyetimin sorgulanması değil ama gerçekleri söylemek istedim. Eğer zaten bu platformda linçlenirsem bir gün bu gerçeklikleri konuştuğum için linçleneceğim. Yani insanlara böyle içi boş bir şekilde motivasyon basmak vesaire. Benim amacım bunlar değil. Amacım zaten o olsaydı videoda o kadar boş şeyler konuşurdum ki yani derdim ki işte şu hocayı dinleyin, çok işinize yarar. Hani program yapmazdım zaten size. Hani oturup da size saatler boyu program hazırlamazdım. O videoları tek tek izlemezdim. Şu an niyetimi sizlere anlatmak değil amacım ama şunu söylemek istiyorum. Eğer amacım bu olsaydı çok daha farklı yöntemler izlerdim. Bunu da açık bir şekilde söylemek istiyorum. Bu süreçte gerçekten herkesin niyetine çok dikkat edin. İnandığınız yolda gitmeye özen gösterin. Özellikle kız arkadaşlarımızın ben okuması taraftarıyım. Güzel yerlere gelmesi taraftarıyım. Umarım gerçekten kalbinizin ekmeğini yersiniz ki zaten öyle oluyor. Ben insanların hayatta her zaman kalbinin ekmeğini yediğini düşünüyorum. Her zaman böyle iyi niyetli insanlar olun. Meslekten önce ahlak sahibi olun. Güzel insanlar olmaya bakın diyorum. Teşekkür ederim bu konuşmayı dinlediğiniz için. Umarım vaktinizden çalmamışımdır. Geometri için arkadaşlar Kenan Kara'nın programını yaptım. Ayrıca Mert Hoca'nın programını yaptım. Bıyıklı matematik de yapacaktım ama onun programı biraz bana uzun geldi. Kalan süreçte yetiştiremezsiniz diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla videosu var. Mesela doğru açılarda çok uzun yapmış bence videoda. Hani doğru açılar konusu biraz daha kolay bir konudur aslında ama o konuyu o kadar uzatmış ki hani videoyu izleyeceksin ardına, videolar da bir de böyle bir saat bir saatti. Yani o videoları izleyeceksin ardına 3 kaynaktan sana ödev verirsem o bıkarsın gerçekten. Ki ben zaten geometride 2 kaynak önerdim. PDF'leri de yazdım kafanız karışmasın diye. Bakın temeliniz yoksa diyorum ki kolay ve orta 2 kaynaktan gidin. 3 kaynağa bence geometride gerek yok. Eğer hani benim temelim var, geometride soru çözsem yeterli diyorsanız, hani bir konuları tekrar ederim ardından orta zor kaynaktan soru çözerim diyorsanız bunu tercih edin. Hani orta ve zor kaynak temeliniz varsa, temeliniz yoksa kolay ve orta. Bakın temeliniz yoksa zor bir kaynak bence almayın şu süreçte. Zaten hani zor sorular dediğimiz böyle sınavda bence çok fazla çıkmaz. Zaten çıkmıyor da. Orta kaynaktaki soruları çözseniz bile sizin için geometride net getirebileceğini ben söylüyorum. 50 günde yaptığım bir kamp programı bu. Ben Kenan Kara'nın programını çok daha fazla beğendim. Mert Hoca'nın programı yarıda kaldı. Bunun nedeni Mert Hoca'nın güncel olarak programı halen devam etmesi. Hoca video attıkça ben zaten programı güncelleyeceğim. Siz de o konuda beni uyarırsanız sevinirim. Rehber Matematik'ten yapacaktım. Rehber Hoca'nın ben 2023 videolarını bulamadım. 2022 vardı. Eğer o oynatma listesini bulursanız varsa yani ben sayfasına girdim baktım bu arada. Yani umarım karıştırmamışımdır ama yoktu yani. Siz bulursanız bana yorumlarda mesela o oynatma listesini bağlantı olarak atabilirsiniz. Ben yaparım isteyenler için. Başka bir hoca varsa istediğiniz onlardan da yaparım sizlere. Kısa bir süreçte bitirebileceğiniz. Bıyıklı matematiği uzun bir süreç istediği için yapamadım. Çünkü hani 70 günde falan anca biterdi. O da bence uzun bir süre geometri için. Hani 50 gün bence ideal bir süre. Bunu hatta şey de yapabilirsiniz. Hani AYT matematiği 45 günde yaptım. Günlere günlere dağıtırsınız ama ben kesinlikle şunu söylüyorum. Geometri 2 günde bir çalışabilirsin. Ama AYT matematiği kesinlikle her gün çalışırsan karşılığını muhteşem bir şekilde alacaksın. Bak sana şöyle söylüyorum. Bugün sınava 106 gün kaldı. Oradaki bir günü selim. Yarın çalışmaya başladığını varsayıyorum. 105 gün sınava kaldı. Sen 45 günlük programı her gün uyarak yaptın yarından itibaren başlayarak. Senin sınavına ne kadar kaldı biliyor musun? Ama bak eksiksiz bir şekilde uydun sen. Çıkmış soruları falan da ödev vermiştim zaten. Sen hepsini çözerek geldin buralara doğru. Sınava ne kadar kaldı biliyor musun? 60 gün kaldı. Yani sen o 2 aylık süreçte AYT matematiği bitmiş bir öğrenci olarak aramıza katıldın. Şunu söylemek istiyorum. Sınava bakın. Günleri ay olarak hesap etmeyin, gün olarak hesap edin. Bir günün o kadar değeri var ki bu sınav sürecinde. Yani sen o bir günü 7-8 saatlik bir çalışmayla çok da fazla değerlendirebilirsin. Bu süreci gerçekten güzel yönetirsen kazanırsın kesinlikle. Kesinlikle şunlara inanma. Şu kadar süreçte şunu yetiştiremezsin, kalan süreçte şunu yapamazsın, temelin yoksa başaramazsın vesaire. Bunlara kesinlikle aldırmayın. TYT netin 30 mu 40 mı hiç fark etmez. İsterse 10 olsun hiç fark etmez. Sen bu kalan süreçte güzel taktiklerle, stratejilerle ilerlersen yükseltirsin. TYT netin nasıl yükselir? Türkçeyi her gün çözersin, paragrafı çözersin. Dil bilgisini kısa bir süreçte kamp programları izleyerek, tekrar ederek çalışırsın, yaparsın. Zor değil. Sınav bu kadar imkansız bir olay değildir arkadaşlar. Gözünüze böyle imkansız gösteren insanlara kesinlikle aldırış etmeyin. Bu sınav zeka işi değil, bu sınav emek işi, sabır işi, çalışma işi. Gerçekten çalışırsanız başarırsınız. Geometride dediğim gibi İki kaynaktan gidin. Bana göre orta seviye olanlar bile kolay orta seviyeleri seçebilir. Onlara hatta çok daha rahat gelir. Kolay orta seviyeleri ben öneririm. Kolay orta iki kaynaktan gidin. Sorularınızı aynı gün içerisinde çözmeniz sizlere muhteşem bir şekilde yorum yapma yeteneği kazandırır. Bakın videolarda hep bahsedilir. Ben de bahsediyorum. Yorum yapma yeteneği. Yorum yapma yeteneğinin nasıl kazanıldığı hakkında da çok fazla bilgi yok. Ama ben şunu söyleyeyim. Yorum yapma yeteneğini nasıl kazanırsın biliyor musun? Bir konuyu bitirdin. Mesela diye örnek veriyorum. Mantık konusunu ben o gün bitirdim. Hocanın bir videosu vardı diyelim ki. Bir videoyu ben bitirdim o gün. Elimde kolay, orta, zor 3 kaynağım var. Kolay kaynağımdan ne yaptım biliyor musunuz? Etüt yaptım 1,5 saatte. Kolay kaynağımdaki soruları o gün anında bitirdim. Video ders defterinden sonra anında bitirdim. Daha sonra orta kaynağa geldim. Zaten mantıkta hani en fazla ne kadar soru vardır bir soru bankasında? 50-60 tane. 50 sorumu çözdüm. Dedim ki ya ben bu konuyu yapabiliyorum. Hani kendime güvenim geldi o kolay kaynaktan sonra. Orta kaynağa geçeyim bari dedim. O etüt süresince orta kaynaktaki sorularımı çözdüm. Daha sonra etütüm bitti. Kolay orta kaynaklarımdaki iki soru bankasından da sorularımı ben bitirdim. Daha sonra diğer etütüme geçtim. Ara verdim, böyle mola verdim. Kendime güveniyorum, inanıyorum dedim. Bu konuyu anladığımı da ben hissettim. Zor kaynağımdan mantık konusu hakkındaki sorularımı bitirdim. Daha sonra en son 3 kaynağımı taradım. Taradığım süreçte yapamadığım soruları, yanlış yaptığım, uğraştığım ama çözemediğim sorulara baktım. Tek tek bunların çözümlerini dinledim. Önemli olanlar varsa defterime not ettim. Bakın arkadaşlar, bu süreci anlattım ben size. Bu süreç nedir biliyor musunuz? Yorum yapma yeteneğini kazanma sürecidir. Yani sen eğer bir konuyu bitirdim diyorsan o konunun ardına 100 soru, 200 soru bile olsa çözmediysen sen o konuyu bitirmemişsindir. Öğrencilerden yorum alıyorum şöyle, hani ben konularımı bitirdim ama matematik netim 3 net 5 net. Hani bunun olması imkansız. Neden imkansız? Çünkü sen o konunun ardına soru çözmediysen 3 net 5 net gelmesi imkansız. Sen mantık konusunu benim dediğim gibi çalış. Hani o mantık konusu üzerinden gittim bu arada. Hani istediğin her konu olabilir. Belli başlı mesela zor konular vardır. Onları 3-4 günde bitirirsin sorularını ama bitirirsin. Hani bunu bir haftaya yaymaya, 10 güne yaymaya, 15 güne yaymaya, hatta hiç soru çözmemeye kalkanlar var. Konuyu bitiriyor, videoyu dinliyor, konuyu anladığını zannediyor. Konuyu anladım zaten, hocadan soru çözümü de dinledim. Soru çözümü dinlemek size tabii ki bir şeyler katar ama sen soruyu çözdüysen bir şeyler katar. Yani 100-200 tane soru çözdüysen, bir de hocadan 50 tane video soru çözümü izlediysen mesela, hoca kendi çözüyordur, anlatıyordur. O soruları da hocayla birlikte çözersin. Sen o konuyu tamamlamışsın demektir. Yani belli bir yorum yeteneği kazanmışsın demektir. Ama ben konuları dinledim, ardına soru çözmedim. Neden benim netim artmıyor? Yani bunu şikayet edemezsin. Çünkü sen konunun ardına soru çözmedin.
Benim dediğim yöntemle mantığı bir çalış bakalım. Denemeye girdin 2-3 gün sonra diyelim. Sen o denemede isterse mantıktan çok zor bir soru gelsin, sen o soruyu yaparsın. Neden? Çünkü sen kolay kaynağından, orta kaynağından, zor kaynağından sorularını çözdün, tek tek taradın, yapamadığın soruları tek tek işaretledin. Hatta defterine notlar aldın. Sen o konuyu sağlam bitirdin. Konuyu dinlemekle yetinmedin yalnızca. Sen o konuya emek verdin. Sen o konuya emek verdiğin için yorum yapma yeteneği kazandın. Yorum yapma yeteneği kazandığın için de denemede isterse çok zor bir soru gelmiş olsun, sen o soruyu yaparsın arkadaşım. Denemede net getirme dediğimiz olay budur. Yani bir denemede net kazanmak istiyorsan kesinlikle ama kesinlikle bol bol soru çözmeni istiyorum. Özellikle geometride bu sene üçgenlere dikkat et. İkizkenar, eşkenar üçgene dikkat et. Zaten üçgenler konusunu bitirirseniz bana göre bir eşit ağırlık öğrencisi için çok fazla ön atılırsınız diyebilirim. 2-3 soru da olsa çözersiniz ki Türkiye'nin ortalamasına baktığımızda bir net geometri bile sizlere çok şey katar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kusura bakmayın, dilim sürçtü. Çok teşekkür ederim. Konuşmanın uzunluğu için kusura bakmayın. Vaktinizden çaldıysam özür dilerim. Ama bunları söylemem gerektiğini düşünüyorum. Yararlı bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Bu motivasyon pompası değildi kesinlikle. <coughs> Kusura bakmayın. Bu sizlere bir uyarı videosuydu diyelim. Hoşça kalın. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.